Mi hiç? Bazı insanlar neden seni severken bile kaçar? Bu kaçıngan bağlanmadır ama onlar gerçekte hangi hayvandır? Kaçıngan bağlanmayı bir hayvana benzetecek olsaydım en iyi benzetmeler şunlar olurdu. 1. Yalnız kurt, bağımsız ve mesafeli. Kaçıngan bağlananlar yalnız kurtlar gibi bağımsızdır. Güçlü görünürler ama aslında derin bir yalnızlık hissine sahiptirler. Bağlanmaktan kaçınırlar çünkü içgüdüsel olarak yalnız olmayı güvenli bulurlar. Birileri fazla yaklaşınca hemen uzaklaşırlar. Eğer kaçıngan bağlanma bir hayvan olsaydı, kesinlikle yalnız bir kurt gibi mesafeli ve bağımsız olurdu. 2. Kedi, sevgiye mesafeli ve kendi halinde. Kediler gibi kaçıngan bağlanan kişiler de sevilmek ister ama fazla yakınlıktan hoşlanmaz. Kendi alanlarını korumak için mesafe koyarlar. Bir an yanındayken bir an sonra hiçbir açıklama yapmadan uzaklaşabilirler. Çok fazla ilgi gösterildiğinde